Merhaba arkadaşlar. Yeni Sistem Matematik YouTube kanalı ve Hız Yayınları işbirliğiyle gerçekleştirdiğimiz LGS kampımız devam ediyor arkadaşlar. Bugünkü videomuzda olasılık konusunu daha önce anlatmıştık. Şimdi olasılıkla ilgili yeni nesil sorular çözeceğiz. Yine çok güzel sorular seçtim. Çok kaliteli sorular arkadaşlar. Bu videolardan sonra olasılıktan soru kaçırma ihtimaliniz daha da düşük bir olasılık olacak arkadaşlar. Kanalımıza desteklerinizi unutmadığınız için çok teşekkürler arkadaşlar. Şimdi fazla vakit kaybetmeden hemen yeni nesil sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzu okuyarak başlıyoruz. İçerisinde renkleri dışında aynı özelliklere sahip yeterli miktarda top bulunan bir torbanın içindeki topların rengi kırmızı, beyaz veya sarıdır. Bu torbadan rastgele çekilecek bir topun hangi renge ait olacağını gösteren olasılık değeri P iken bu üç renge ait olasılık değerlerinin sıralaması, bakın şu kırmızı gelme olasılığı daha büyükmüş sarı gelme olasılığından, o da daha büyükmüş beyaz gelme olasılığından. Bu torbadan en az kaç top çıkarılırsa renklere ait olasılık değerlerinin sıralaması beyaz gelme ihtimali daha fazla olur sarı gelme ihtimalinden, sarı gelme ihtimali de kırmızı gelme ihtimalinden daha fazla olur denmiş. Şimdi arkadaşlar sorumuza baktığımızda sorunun sonunda beyaz gelme ihtimalinin en fazla olması isteniyor. Sarı top gelme ihtimali ikinci, kırmızı gelme ihtimalinin de en sonuncu olması isteniyor. Öyleyse sorunun sonunda beyaz top en fazla olmalı, kırmızı top da en az olmalı. Yani bu ilk baştaki top sayılarından öyle toplar çıkartacağız ki ama en az sayıda toplar çıkartacağız. Ki bu durumda beyaz top sayısı en fazla olsun. Bu durumda arkadaşlar benim en baştaki top sayılarını, mesela kırmızı top sayısı, sarı top sayısı ve beyaz top sayılarını birbirine yakın seçmem lazım. Yani arada bir fark olacak şekilde seçelim ki sonradan az top çekerek beyazı en fazla hale getirelim. Arada bir fark olacak şekilde istediğiniz değerleri verebilirsiniz. Kırmızı en fazla olacak. Mesela ne olsun? 7 olsun. Sarı da ikinci sırada olacak. 6 olsun. Beyaz da en az top olacak. Çünkü beyaz gelme ihtimali en az. Bakın. Kırmızı gelme ihtimali en fazla. Evet, gerçekten de kırmızı gelme ihtimali şu an en fazla. Beyaz gelme ihtimali en az. Şimdi biz buradan bazı topları çıkartacağız. Çıkarttıktan sonra arkadaşlar, beyaz top sayısının en fazla olması gerekiyor. İşte o yüzden biz bunları birbirine yakın seçtik. Beyaz top sayısının en fazla olması için örneğin sarı top sayısı da ikinci olacak, ikinci sırada. Kırmızı top sayısı da en az sayıda olacak. Öyleyse sarı top sayısından 2 tane çıkartırsanız bakın 4 kalmış oluyor ve beyazdan az olmuş oluyor. Şimdi kırmızının da sarıdan az olması gerekiyor. O zaman bundan da 3 tane top çıkartırsak, hayır 3 değil, 4 tane çıkartmalıyız ki sarıdan az olsun. Bunda da 3 top kaldı. Bundan da hiç top çıkartmayalım.
Bu durumda bakın beyaz gelme ihtimali en fazla olmuş olur. Kırmızı gelme ihtimali de en az olmuş olur. Demek ki çıkartmamız gereken en az top sayısı 4, 2 ve 0 toplandığında 6 tane top çıkartarak bu sıralamayı elde edebiliyoruz. Eğer siz buradaki aradaki farkları fazla alsaydınız bu durumda daha fazla top çıkartmanız gerekirdi ki beyaz top sayısını en fazla yapalım. Geçelim arkadaşlar sıradaki sorumuza. İkinci sorumuzu önce bir okuyalım. Bir su oyunları parkında kişi başı giriş ücretleri hafta içi ve hafta sonu günlerinde değişmektedir. Bu parkın giriş ücretleri tablosu aşağıda verilmiştir. Hafta içi günlerde 30 TL'ymiş, hafta sonu günlerde 40 TL'ymiş. Bu su oyunları parkına farklı günlerde giderek 270 lira giriş ücreti ödeyen bir kişinin parka hafta içi gittiği gün sayısının birden fazla olma olasılığı kaçtır denmiş. Şimdi biz arkadaşlar bu soruyu nasıl çözeceğiz? Bu soruyu şöyle çözeceğiz. Hafta içi ve hafta sonu farklı günlerde giderek toplam 270 lira ödemiş ya. O zaman biz acaba kaç defa gitmiş veya hafta içi kaç defa, hafta sonu kaç defa gitmiş ve toplam 270 lira ödemiş, onu bulmaya çalışacağız. Şu tablomuzu şuraya uzatabilirsiniz. Mesela hafta içi bir kere gitmiş olsa 270'ten 30'unu çıkartalım. 240 kalır. Bundan da 6 gün gitmiş olsa 240 da buradan gelir. Toplam 270'i vermiş olur. Peki başka? Mesela hafta içi 2 defa gitmiş olsa olabilir mi? O zaman 60 lira yapar. Geriye kalır 210. 210 da 40'a bölünmüyor. O zaman 2'yi eliyorsunuz. Hafta içi 3 kere gitmiş olsa 90 lira yapar. Geriye o zaman 180 lira kalır. 180 yine 40'a bölünmüyor. O zaman bu ihtimali de eledik. Hafta içi 4 kere gitmiş olsa 4 kere 30 120 lira öder. Geriye kalır 270'ten 120 çıktı 150. 150 de 40'a bölünmüyor. O zaman bu ihtimali de eledik. Hafta içi 5 kere gitmiş olsa 150 lira yapar. 270'ten 150'yi çıkarttık. 120 lira kaldı. Evet oluyor bakın. 3 tane de hafta sonu gitmiş olsa bu durumda toplam 270 lirayı verir. Devam edelim. Hafta içi 6 kere gitmiş olsa 180 lira tutar. Geriye 90 lira kalır ama 90 40'a bölünmüyor. Bu ihtimalde olmuyor. 7 kere gitmiş olsa 210 lira tutar. Geriye kalır 60 lira. 60 da 40'a bölünmüyor. 8 kere gitmiş olsa 240 lira yapar. Geriye kalır 30 lira. 30 lira da 40'a bölünmüyor. 9 kere gitmiş olsa arkadaşlar bu durumda 270 lira yapar. Hafta sonu da 0 kere gitmiş olur. Demek ki 270 lira ödediğine göre arkadaşlar 3 farklı gitme ihtimali var. Ya bir gün hafta içi 6 gün hafta sonu, ya 5 gün hafta içi 3 gün hafta sonu ya da 9 kere hafta içi gitmiştir. Hafta sonu hiç gitmemiştir. 3 tane ihtimal var. Peki gelelim olasılığımızı hesaplamaya. Olasılıkta paydaya ne yazılıyordu arkadaşlar? Tüm olası durumların sayısı. Olası durum sayısı 3 tane. Peki istenen durum ne? İstenen durum şu. Gitti bakın hafta içi gün sayısının birden fazla olma olasılığı. Şimdi bu 3 durumdan kaç tanesinde hafta içi gün sayısı birden fazla? İşte bakın burada hafta içi gün sayısı birden fazla. Bir de burada hafta içi gün sayısı birden fazla. Fakat buradaki hafta içi gün sayısı 1. Demek ki 2 tanesinde fazla. Cevabımız öyleyse 2 bölü 3 yani A seçeneği olmalı.
Geçelim 3. sorumuza. 3. sorumuzda kenar uzunlukları A ve B olan dikdörtgenin alan formülü verilmiş. Dairenin de alanı verilmiş. Kenar uzunlukları 6 metreye 12 metre olan dikdörtgen biçimindeki bahçede 3 metre yarıçaplı daire içini sulayabilme kapasitesi olan sulama muslukları şekildeki gibi yerleştirilmiştir. Güzel. Şurada bir musluk var. Bir de şurada bir musluk var. 3 metre yarıçaplı daire biçiminde bir yeri sulayabiliyormuş buralar. Sulama musluklarının birbirine uzaklıkları 6 metre, bahçenin kenarlarına uzaklıkları 3 metreymiş. Buna göre musluklar bahçenin sulanması için çalıştırıldığında bahçenin herhangi bir noktasına konmuş olan serçenin ıslanma olasılığı kaçtır denmiş. Şimdi arkadaşlar bu tür sorularda, bu bakın bir alan sorusu, konuyu anlatırken ne demiştik? Bir daire, kare veya bir dikdörtgen gördüğümüzde alan sorularında formülümüz şuydu. Paydaya toplam alanı yazacaktık. Paya ise istenilen alanı yazacaktık. Şimdi buradaki toplam alan arkadaşlar serçenin bahçenin herhangi bir noktasına konması dendiği için bahçenin tamamı toplam alan olmuş oluyor. Öyleyse toplam alanı bir bulalım. Yani büyük dikdörtgenin alanı, kuşun konabileceği tüm bölge 6 çarpı 12'den 72 metrekare olur. Gelelim istenilen alanı bulmaya. İstenilen alan ise arkadaşlar, şimdi serçenin ıslanması isteniyor ya, yani bu fıskiyenin suladığı alana bakacaksınız. Fıskiye ne kadarlık bir bölgeyi sulayabiliyor? Şimdi burası fıskiyenin merkezi. Yarıçapı 3 metre yarıçaplı bir daireyi sulayabiliyorsa, buranın da bakın tamamı 6 metre ya. Öyleyse yarıçapı 3 olacak şekilde bakın şöyle bir daire düşünün. Buradan ve buradan değecek. 3'e 3. Aynı şekilde burası da 3'e 3 bölünürse arkadaşlar. Çünkü buranın tamamı 12'ymiş. Şu şekilde bir bölgeyi sulayabiliyor. Daire olarak düşünün. Aynı şekilde diğer dairemizin merkezi burası. Bu da yine böyle bir bölgeyi sulayabiliyor. Yine buralardan değiyor bakın. Çünkü burası 3 metre, burası 3 metre ve toplam 6 metreyi veriyor. Buralar 3, 3, 3, 3 toplam 12 metreyi veriyor. İstenilen alan işte, yani serçenin ıslanması için bu dairelerin olduğu bölgeye konması gerekiyor. Öyleyse istenilen alan hesaplanırken önce dairenin bir tanesinin alanını bulalım. Dairenin alanını bulmak için pi çarpı r kare formülünü kullanıyoruz. Pi yerine 3, yarıçap yerine de 3 alırsak dairenin alanı 27 metrekare çıkmış oluyor. O zaman istenilen alan bu dairelerden 2 tane olduğuna göre 2 çarpı 27'den bu da 54 metrekare yapacak. Şimdi gelelim formülümüzde bunları yerleştirmeye. İstenilen alan 54 metrekare, toplam alan 72 metrekare. Ben bunu 18'e sadeleştirirsem 3, bunu da 18'e sadeleştirirsem 4, yani cevabım 3 bölü 4 olmalı. Geçelim sıradaki sorumuza.
Sıradaki sorumuzda demiş ki bir metro istasyonunda metro seferleri 5 dakikada bir yapılmaktadır. Durağa gelen tren ise durakta 15 saniye durmaktadır. Bu istasyonda trene binmek isteyen bir kişi turnikelerden geçerek durağa yürüyor. Buna göre bu kişinin durağa girdiğinde beklemeden trene hemen binme olasılığı kaçtır? Güzel bir soru arkadaşlar. Şöyle düşünebiliriz bu soruda. Şimdi önce ben 1 saatlik periyodu düşünmek istiyorum. Bu 1 saatin içerisindeki ihtimali bulursam geriye kalan her saatte de aynı şey gerçekleşeceği için ikinci saatte de aynı şey gerçekleşecek. Üçüncü saatte de. Dolayısıyla bütün hepsine, yani bir gün içerisinde bakmamıza gerek yok. Bir saatte çünkü olay anlaşılmış olacak. Şimdi bir saatin içerisinde acaba kaç tane 5 dakika var? Çünkü bu metro 5 dakikada bir sefer yapıyor. Hemen bir saati 5'e bölüyorum. Öyleyse bu 12 defa bir saatin içerisinde bu tren bu istasyona gelecek. Peki her geldiğinde 15 saniye duracak. O zaman 12 ile 15'i çarptım. Dolayısıyla bir saatin içerisinde 180 saniye burada tren bulunmuş olacak. Peki 180 saniye kaç dakika yapar? O da 3 dakika yapar. 1 saatte kaç dakika yapar arkadaşlar? 60 dakika yapar. Yani 60 dakikanın içerisinde 3 dakikada arkadaşlar sadece orada tren beklemiş oluyor. Yani sen bu istasyona bu 1 saatin içerisinde herhangi bir dakikada girdiğinde, yani bu 60 dakika toplam durum sayısı olmuş oluyor. Bu 60 dakikanın sadece 3 dakikasında bu trenle karşılaşabiliyorsun. Dolayısıyla trenle karşılaşma ihtimalin 1 saatte bak ne oluyor? 20'de 1 ihtimal oluyor. Tabii ki bu diğer saatlerde de aynı şey geçerli. Veya günler içerisinde de aynı şey geçerli. Bir gündekini hesaplasanız yine aynı şey çıkacak. Dolayısıyla arkadaşlar bu durağa gelen bir kişinin beklemeden trene binme olasılığı 1/20 olmalı diyoruz. Geçelim 5. sorumuza. 5. sorumuzda aşağıda bir internet sitesinden satış yapan mağazanın kadın elbiselerinin beden tablosu ve bu mağazadaki bir elbisenin bedenine göre stok durumu tablo 1 ve tablo 2'de gösterilmiştir. Burası stok durumuymuş. Burası da beden tablosuymuş. Bu mağazadan alışveriş yaparken yukarıdaki stok durumu verilen elbiseden almak isteyen Sevim'in alacağı elbisenin kendi bedenine uygun olma olasılığı 1/7'ymiş. Buna göre Sevim'e ait görsel aşağıdakilerden hangisi olabilir denmiş. Evet, güzel bir soru arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar Sevim Hanım'ın alacağı elbisenin bedenine uygun olma olasılığını nasıl hesaplarız? Paydaya arkadaşlar tüm elbise sayısını yazarız. Tüm elbise sayısı. Paya ise istediği elbise sayısını yazarız. Şimdi bu da 1/7 çıkmış. Peki biz istediği elbise sayısını biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Çünkü bedenini bilmiyoruz. Peki tüm elbise sayısını biliyor muyuz? Evet, biliyoruz. O zaman buradan toplayıp hemen tüm elbise sayısını bulalım. 4, 5, 8, 13, 21 tane elbise var. Buraya eğer 21 yazarsak istediği elbise sayısını bulabiliriz. Buna da x diyelim arkadaşlar. İstediği elbise sayısı x olsun. Bunu 21'e böldüğümüzde olasılık 1/7 çıkıyormuş. O zaman x nedir?
İster içler dışlar çarpımı yap. İstersen bunun da paydasını 21 yap. Buradan x'i 3 bulursun. Demek ki arkadaşlar Sevim Hanım'ın bedenine uygun 3 tane elbise var. Biz buradan bedenine bakıyoruz. 3 tane elbise olan sadece M beden var. Demek ki Sevim Hanım'ın bedeni M olmalı. M bedene bakıyorsunuz. 160'a 164 aralığında olacak boyu. Bu olamaz. Bu olamaz. Bu olamaz. Evet, bu olabilir. Kilosu da 55 ile 59 arasında olmalı. Evet, bu da olabilir. Yani cevabımız D seçeneği olmalı. Geçelim 6. sorumuza. 6. sorumuzda demiş ki arkadaşlar, dik üçgende 90 derecelik bir açının karşısındaki kenara hipotenüs denir. Dik üçgende dik kenarların uzunluklarının kareleri toplamı hipotenüsün uzunluğunun karesine eşittir. Bir dik üçgende bakın, bu kenarın karesiyle bu kenarın karesi toplandığında bu hipotenüs dediği kenarın karesini veriyormuş. Tamam, demek ki soruda bunu kullanacağız. Yukarıda gösterilen yarıçapı 10 metre olan daire biçimindeki parkın içine dikdörtgen biçiminde çiçek bahçesi yapılacaktır. Bu çiçek bahçesi için üretilen firmanın kataloğunda aşağıdaki ölçülerde çiçek bahçeleri vardır. Tamam. Buna göre rastgele bir çiçek bahçesi seçildiğinde daire biçimindeki parka sığabilme olasılığı kaçtır? Şimdi arkadaşlar bu bizim daire şeklindeki bir parkımız. Bunun içerisine biz dikdörtgen şeklindeki bir parkı yerleştireceksek bunun içine sığıp sığmadığını nereden anlayabilirsiniz? Kenarından değil arkadaşlar. Kısa kenarı veya uzun kenarından değil. Çünkü zaten bunun çapı baktığınızda 20 metre değil mi? 20 metreden büyük olan sadece bunu eleyebilirsiniz. Diğerlerini eleyemezsiniz. Peki diğerleri nasıl eleyeceksiniz? Şuradan arkadaşlar bu dikdörtgenin köşegen uzunluğu aynı zamanda dairenin çapına bakın eşit oluyor ya. Demek ki burası çap olduğu için şurası 10 metreye 10 metreye. Dikdörtgenin köşegen uzunluğu buraya sığmalı. Yani köşegen uzunluğu 20'den az olmalı. Öyleyse şuraya yazıyorum bakın. Dikdörtgenin köşegen uzunluğu kesinlikle 20'den küçük olmalı. Peki bunun köşegen uzunluğunu nasıl hesaplarız? Bu oraya sığar mı acaba? Evet sığar. Bakın ben buna x dersem şu yukarıdaki formüle göre x'in karesi, köşegen uzunluğun karesi diğer iki kenarın karelerinin toplamına eşitti. Dolayısıyla 3'ün karesi 9, 4'ün karesi 16. 9 artı 16'dan karesi 25 olan sayıyı arıyorum. Bu durumda kökünü alırım 25'in. Karekök içerisine alırsam 5 olacaktır. Eğer burası 5 santimse tabii ki bu bahçeye sığacak. Çünkü 20'den küçük. Öyleyse buna artı koyuyorum. Şuna geçiyorum. Acaba bunun köşegen uzunluğu dairemizin çapından küçük mü? 20'den küçük mü? Bunu hesaplarken ne yapmamız gerekiyor? Şurada yapıyorum.
8'in karesi ile 15'in karesini toplarsak bunun da köşegen uzunluğuna y diyelim. Y'nin karesini bulabilirim. 8'in karesi 64, 15'in karesi 225. Bunları toplarsak 289. 289 da 17'nin karesi. Evet, bakıyorsunuz 17 de 20'den küçük. Öyleyse bu da bu bahçenin içine sığabilir. Peki bakalım bunun köşegeni sığabilir mi? Bunu bulabilmek için de şuraya A diyelim. A'nın karesi eşittir 5'in karesi artı 12'nin karesi. 5'in karesi 25, 12'nin karesi ise 144. Topladık, 169 yaptı. 169 da 13'ün karesi arkadaşlar. Dolayısıyla 13 de 20'den küçük olduğu için bu da sığabilir. O zaman bizim seçebileceğimiz 4 tane katalogda ürün var. Bunu paydaya yazıyorum bu 4'ü. Peki istediğimiz ne? Sığabilmesi. Sığabilen kaç tane var? 3 tane var. Öyleyse bu 4 parçadan 3'ü bahçemize sığdığı için sığabilme ihtimaline 3 bölü 4 diyoruz. Geçelim arkadaşlar 7. sorumuza. 7. sorumuzda bir kitap kapakları hariç 100 yaprak yani 200 sayfadan oluşmaktadır. Bu kitapta iki yaprak arasına posta pulu koyan Selin bu pulu hangi yapraklar arasına koyduğunu unutuyor. Selin kitabın ilk 50 sayfasını okuduğunu ve pulu okumadığı yaprakların arasına koyduğunu hatırlıyor. Pulu bulmak isteyen Selin okumadığı yaprakların arasından rastgele iki tanesinin arasına bakıyor. Buna göre Selin'in pulu bulma olasılığı aşağıdakilerden hangisidir denmiş. Şimdi sorumuzu önce bir okuduğumuzda baktık ki ilk 50 sayfasını okumuştu. Burada pulu koyduğu yer yok. O zaman geriye arkadaşlar ilk 50 sayfa kaç yaprak yapar? Her iki sayfa bir tane yaprak yapıyordu. Öyleyse 25 yaprak da yok. Toplam 100 tane yaprağımız vardı. 25 yaprağı çıkarttık. Geriye kaldı 75 tane yaprak. Yani bu 75 yaprağın herhangi birinin arasında. Peki cevabımız acaba 75 1 bölü 75 mi? 1 bölü 74 mü? Bunu da şöyle düşüneceğiz. Şimdi diyelim ki kitabımızda iki tane yaprak olsa. Bu birinci yaprak, bu ikinci yaprak. Pulu yerleştirebileceğimiz kaç yer var? Bakın iki yaprak olursa arasına yerleştiriyorduk ya, bir yer var. Kitabımız 3 yaprak olsa pulu yerleştirebileceğimiz 2 yer var. Kitabımız 4 yaprak olsa pulu yerleştirebileceğimiz 3 yer var. Yani yaprak sayısının bir eksiği kadar pulu yerleştirebileceğimiz yer var. Dolayısıyla 75 yaprak olduğuna göre pulu yerleştirebileceğimiz 74 yer var. Bu 74 yerden birine yerleştirmişiz. Öyleyse bulma ihtimalimiz 74'te 1 ihtimal olacak. Geçelim arkadaşlar sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda ne demiş? Alpay ve Tunay aşağıda oturma planı verilen bir sinema salonunda film izlemek için bilet alacaktır. Alpay, Tunay ile yan yana oturmak istediğini, Tunay ise sesli harften oluşan bir sırada Alpay'ın sağında oturmak istediğini gişe görevlisine söylemiştir. Gişe görevlisi her ikisinin de isteğine uyan biletleri rastgele vermiştir. Buna göre gişe görevlisinin Alpay'a E4 numaralı koltuğu verme olasılığı kaçtır denmiş. Şimdi arkadaşlar gişe görevlisi her ikisinin de isteğine uyan biletleri vermiş ya. Öyleyse bizim önce tüm durumları bulurken, hani olasılık sorulmuş ya sonuçta bize, tüm durumları bulurken her ikisinin isteğine uyan kaç tane yer var onu bulmamız gerekiyor. Bir defa şuralar Bu renkler dolu koltuk, bunlar da boş koltuk. Boş koltuklara bakacağız. İki tane boş koltuk yan yana olacak ve Tunay sesli harften oluşan bir sırada oturacak. Alpay'ın sağında oturacakmış. O zaman arkadaşlar şimdi oturabileceği yerleri bir bulalım. Sesli harf dediği için H olmaz, G olmaz. Burada oturabilecekleri bir E sırası var. Bir de A sırası var. Diğerleri sessiz harf. Şimdi A sırasında burada yan yana oturabilirler mi? Tunay sesli harften oluşan bir sırada Alpay'ın sağında oturacakmış. Evet, burada oturabilirler. Bakın ikisi yan yana. Burada arkadaşlar bir yer var bakın oturabilecekleri. Yani bir gişe görevlisinin bilet verebileceği burada bir durum var. Geçelim E'ye. E'de ise arkadaşlar buradaki 4 ve 3'ü verebilir yan yana veya 3 ve 2'yi verebilir yan yana. Sonuçta Tunay Alpay'ın sağında oturacak. Mesela burayı seçmişlerse eğer burası Alpay olur, burası Tunay olur. Yok, burayı seçmişlerse burası Alpay olur, burası Tunay olur. Gişe görevlisinin verebileceği tüm durum sayısı burada 3 olmuş oluyor. Peki istenilen durum sayısı ne? İstenilene bir bakalım. E4 numaralı koltuğu verme olasılığı. Bakıyorsunuz E4 bu 3 durumdan sadece bir tanesinde var. Öyleyse biz buna ne diyeceğiz? 1 bölü 3 diyeceğiz E4 numaralı koltuğu verme olasılığına. Geçelim sıradaki sorumuza. Sıradaki sorumuzda ne demiş? Aşağıdaki tablo 1'de verilen ifadelerin her biri tablo 2'de verilen ifadelerin her biriyle birer kez çarpılıyor. Bu şekilde elde edilen sayıların her biri bir karta bir sayı gelecek biçimde özdeş karta yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Bu torbadan rastgele çekilen bir kartın üzerinde yazan sayının doğal sayı olma olasılığı 1 bölü 8 olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz denmiş. Şimdi arkadaşlar biz olasılığı nasıl hesaplıyorduk? Bu soru için düşünelim. Paydaya arkadaşlar tüm kart sayısını yazarız, değil mi? Paya ise istenilen kart sayısı. İstenilen ne peki? Üzerinde doğal sayı yazan kart sayısı. Doğal sayı yazan kart sayısı. Bunu buna böldüğümüzde kaç çıkıyormuş? 1 bölü 8 çıkıyormuş. Peki bu doğal sayı kart sayısını bilmiyoruz. Çünkü A belli değil. Ama toplam kart sayısını biliyoruz arkadaşlar. Nereden biliyoruz? Çünkü burada ne diyor? Tablo 1'de verilen her biri tablo 2'de verilen her biriyle birer kez çarpılıyor. Elde edilen sayıların her biri de bir karta yazılıyor. Öyleyse şöyle düşünelim. Mesela bu kök 3. Bununla çarpılıyor. Bir sayı elde edildi. Bununla çarpıldı. ikinci bir sayı elde edildi. Bununla çarpıldı. Üçüncü bir sayı elde edildi. Bununla çarpıldı. Dördüncü bir sayı elde edildi. Yani bu kök 3'ten 4 sayı elde ettik. O zaman her birinden 4 sayı elde edeceksek eğer 4 çarpı 4 toplam 16 sayı elde ediyormuşuz. 16 sayı elde ediyorsak toplam kart sayısı arkadaşlar 16 olmalı bir defa. Bunu yerleştirelim. Doğal sayı olan kart sayısı bilmiyoruz. Ama toplam 16 kart olduğunu biliyoruz. Sonucun 1 bölü 8 çıkması için arkadaşlar bunu 2 ile genişletirsek demek ki doğal sayı olan kart sayısı da 2 tane olmalı. Bunu öğrendik. Peki doğal sayı nasıl çıkar? Şurayı arkadaşlar bir temizleyeyim. Şu oklar kafamızı karıştırmasın. Şunları bir sileyim. Peki doğal sayı nasıl çıkar arkadaşlar? Şimdi onu inceleyelim. Doğal sayı çıkması için daha önce anlatmıştık. Kökün içerisinde eğer 3 varsa çarpacağımız şey yine kök 3'lü bir şey olmalı. Mesela 2 kök 3 ile çarpsak olur. Veya 5 kök 3 ile çarpsak olur. Veya köklü bir şey kökten kurtulması için, sonucun doğal sayı olması için köklü bir şeyle çarpılması gerekiyordu.
Bunu kareköklü sayılarda anlatmıştık. Dolayısıyla bizim bunları önce bir a kök b şeklinde yazalım. Artık soru çöze çöze öğrendik. 8 demek 4 çarpı 2'den 2 kök 2 demek. 20 demek 4 çarpı 5'ten 2 kök 5 demek. Bu zaten kök 2. Bunu biz 4 çarpı 3 yazarsak kök 12 demek. 2 kök 3 demek. Kök 15 yazılamaz zaten a kök 5 şeklinde. Kök 9 da 3'e eşit. Şimdi buradan hangilerinden doğal sayı gelir? Önce onu bir düşünelim. Mesela kök 3 ile çarptığımızda doğal sayı verecek bir sayı yok. Tamam. Kök 2 kök 2 ile çarptığımızda bu kök 2'yi bakın bir doğal sayı gelir. Buradan bir tane doğal sayı geldi. Bir tane daha gelmesi gerekiyor ki şuradaki bize 2'yi vermiş olsun. Peki başka 2 kök 3 ile çarptığımızda gelir mi? Gelmez. Şimdi arkadaşlar demek ki geriye kalan şu ikinci sayıda a ile bu dördünden birini çarptığımızda gelmeli. Mesela a ile bunu çarptığımızda bir doğal sayı gelmesi için a'nın içerisinde kök 5'li bir şey olması gerekir. Zaten şu 20'ye de baktığımızda bu da arkadaşlar 2 kök 5. Dolayısıyla bununla bunu çarptığımızda kök 5'li bir şey geliyor ve o zaman sonuç 1 bölü 8 çıkar. Öyleyse a bu olabilir. Ama bize hangisi olamaz demiş. Bunu eleyelim. Mesela a kök 18 olsa bunu da ben 9 çarpı 2 diye yazsam 3 kök 2 olur. Burada kök 2'li bir şey var. Bununla bunu çarptığımızda doğal sayı olur. İkinci bir doğal sayı gelmiş olur. Bu da olabilir o zaman. Peki kök 25 olabilir mi? Evet, bu da olabilir. Çünkü kök 25 5'e eşit. Bu 5 ile 3'ü çarptığımızda da bir doğal sayı oluyor. Bu da olamaz. Kök 28 olabilir mi? Kök 28 4 çarpı 7'den 2 kök 7 yapacak. Kök 7'li bir şey olması gerekir ki buradan bir doğal sayı çıksın. Ama kök 7'li bir şey yok. O zaman işte bu olamaz diyeceğiz. Yani cevabımız D seçeneği olmalı. Geçelim 10. sorumuza. Aşağıda verilen birinci torbada siyah veya beyaz renkli 7 top. İkinci torbada da mavi veya siyah renkli 11 top vardır. Bu torbaların birincisinden rastgele çekilen bir topun siyah olma olasılığı daha fazla. İkincisinden rastgele çekilen bir topun da mavi olma olasılığı daha azmış. O zaman bunları bir yazalım arkadaşlar. Birinci toptaki siyah ve beyazlardan siyah gelme ihtimali daha fazlaysa o zaman siyah top sayısı fazladır beyaz top sayısından. İkinci torbada ise maviler ve siyahlar vardı. Mavi gelme ihtimali daha azsa arkadaşlar o zaman siyah top sayısı mavi top sayısından daha fazladır. Bu torbalardaki topların tamamı boş bir kutuya atılıp karıştırılıyor. Kutuya atılan bu toplar renkleri dışında özdeş olduğuna göre kutudan rastgele çekilen bir topun siyah olma olasılığı en az kaçtır denmiş. Şimdi siyah olma olasılığının en az olması için arkadaşlar siyah top sayısını mümkün olduğu kadar az almamız gerekiyor. Burada 7 tane top var ve siyah top sayısı beyaz top sayısından fazla ama siyahı da az almamız gerekir. Kaç alabiliriz burada arkadaşlar siyah top sayısını? Toplamları 7 olacak ve siyah fazla olacak. Bu durumda siyahı 4, beyazı 3 alabiliriz. Siyahı daha da azaltmak mümkün değil. Eğer bunu azaltıp 3 yaparsak bunu o zaman 4 yapmamız gerekir. Bu durumda beyaz top gelme ihtimali daha fazla olur.
Demek ki siyahlar en az 4 olabiliyor. Geçelim ikinci duruma. Buradaki siyah top sayısı da fazla olacak mavi top sayısından ama toplamları da 11 olacak. 6'ya 5 alabilirim. Siyah top sayısını azaltmam mümkün mü? Hayır, çünkü 5 yaparsanız bunu artırmanız gerekir. Bu durumda da mavi top gelme ihtimali fazla olacaktır. Sonra bu topları burada karıştırdık. O zaman siyah top sayısı bu kutuda kaç tane oldu? 6, 4, 10 tane siyah top var yeni kutumuzda. Mavi top sayımız ne oldu? 5'e 3, 8 tane oldu. Şimdi gelelim buradan çektiğimiz bir topun siyah gelme ihtimalini bulmaya. Paydaya toplam top sayısını yazıyoruz. Paya ise istenen top sayısını, yani siyah top sayısını yazıyoruz. 10 bölü 18 şıklarda yok. Sadeleştirdiğiniz 2 ile cevabımız 5 bölü 9 olmalı. Evet, geçelim arkadaşlar 11. sorumuza. 11. sorumuzda ne demiş? Bir şirket 36.000 lirayı yılbaşında çalışanlarına dağıtacaktır. Paranın tamamı 500 lira, 750 lira ve 1000 lira olacak şekilde kapalı zarflara konuluyor. Toplam zarf sayısı çalışan sayısına eşittir. Bu da önemli bir cümle. Her bir zarf numaralandırılıyor ve bu numaralar özdeş kartların üzerine yazılarak boş bir torbaya atılıyor. Çalışanlar arasında çekilecek kura ile yılbaşı ikramiyelerinin sahipleri belirlenecektir. Bu kurada torbadan çekilecek ilk kartın üzerinde yazan sayının içinde 500 lira, 750 lira ve 1000 lira olan zarflardan birine ait olma olasılıkları eşit olduğuna göre bu şirketin kaç çalışanı vardır denmiş. Arkadaşlar eğer bunların olasılıkları eşitse demek ki arkadaşlar 500 liralık para sayısı 750 liralık para sayısına eşit, o da 1000 liralık para sayısına eşit. Yani üçü de eşit sayıda olmalı ki bunların olasılıkları eşit olsun. O zaman ben bunlardan birer tanesini topluyorum. 550, 750 lira ve 1000 lira. Bunlardan birer tane almış olsak toplam tutar ne yapar? 2250 TL yapar. O zaman her birinin eşit sayıda var ya, 36.000'i 2250'ye bölüyorum. Acaba her birinden kaç tane var diye. Demek ki arkadaşlar her birinden 16 tane var. 16 tane bundan, 16 tane bundan, 16 tane bundan. Toplam o zaman para sayımız 48 tane. Bir de soruda şöyle bir cümle vardı. Toplam zarf sayısı toplam çalışan sayısına eşit demişti. Demek ki burada 48 tane çalışan var diyeceğiz arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Son sorumuzda aşağıdaki şemada A ve B olmak üzere iki marketteki iki reçel reyonu gösterilmiştir. Çilek ve kayısı reçellerinin bulunduğu bu reyonlarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Arkadaşlar reyonlarda çilek ve kayısı reçelleri varmış, unutmayalım. Her reyonda 4 raf ve her rafta 3 kavanoz vardır. Tamam, şekildeki gibi. A reyonunda her rafta en az bir çilek reçeli, en az bir kayısı reçeli varmış. Her rafta mutlaka demek ki çilek ve kayısı var. A reyonundaki çilek reçeli sayısı kayısı reçeli sayısına eşittir. Buradaki arkadaşlar çilek reçeli sayısı kayısı reçeli sayısına eşitmiş. Güzel. B reyonundaki çilek reçeli sayısı kayısı reçeli sayısının 3 katıdır. Güzel. B reyonundaki her bir rafta tek bir çeşit reçel bulunmaktadır.
Sorumuz ne peki? Bu marketten rastgele alınan bir reçelin çilek reçeli olma olasılığı kaçtır? O zaman arkadaşlar olasılık neydi? Toplam, o zaman reçel sayısını aşağıya yazacağız. Çilek reçeli sayısını da yukarı yazacağız. Toplam reçel sayısı ne burada arkadaşlar? Bir sırada 6 tane var. 6 kere 4 24 tane reçel var. Bunu hemen aşağı yazdık. Bu kolay kısmı. Gelelim buradakilerden kaçı çilek reçeli onu hesaplamaya. Çilek reçelini hesaplarken önce B reyonuna başlamak istiyorum. B reyonunda arkadaşlar bir rafta tamamen çilek veya kayısı bulunuyormuş. Bir de şöyle bir bilgi vermişti. Çilek reçeli sayısı kayısı reçelinin sayısının 3 katıdır. Yani ben kayısı reçeli sayısına x dersem çilek reçeli sayısı o zaman 3x olur. Bunların toplamı da 4x olur. 4x'i de getirip toplam buradaki reçel sayısına eşitlersem 12'ye. Demek ki arkadaşlar kayısı reçeli sayısı 3. Geriye kalan 9 tanesi de arkadaşlar çilek reçeli olmuş oluyor. Biz şu an B reyonundaki çilek reçeli sayısını bulduk. Gelelim A reyonunu bulmaya. A reyonunda da arkadaşlar çilek reçeli sayısı kayısı reçeli sayısına eşitmiş. Burada da zaten toplam 12 tane reçel var. Öyleyse yarı yarıya bölüştürürsek burada da 6 tane çilek reçeli var A reyonunda. Öyleyse toplam çilek reçeli sayımız 15 bulduk. Getirip bunu da burada yerine yazalım. Sadeleştirelim 3 ile. Öyleyse cevabımız 8'de 5 ihtimal, yani B seçeneği olmalı. Evet, bu videomuz da bu kadar arkadaşlar. Kanalımıza abone olarak, videolarımıza yorum yaparak, videolarımızı paylaşarak destek olabileceğinizi hatırlatmak istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.